Merhaba arkadaşlar, yeni bir War Thunder bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, tank avcısı S U yüz yirmi iki ile oynayacağız. E, S U yüz yirmi iki e, sizlerin de az çok bildiği gördüğü bir tank. altı nokta yedi seviyesinde illaki karşınıza çıkmıştır. E, S U yüz yirmi ikinin üç yüz yirmi altı milimetre delen e, çok güzel bir A P D S mühimmatı bulunuyor. Kimseyi bu seviyede affetmiyor diyebilirim. Yani delemediği yedi nokta yediden bile tank gelse e, delemediği bir tank yok arkadaşlar. Yani sadece tank avcılarında sizlerin de bildiği gibi yani tankı yönetmek biraz zor. Yani çünkü e, namlunun dönüşü kısıtlı olduğu için bu sefer bütün tankı çevirerek oynatmanız gerekiyor. E, böyle de olunca e, tanka hakim değilseniz, oynamayı da tam beceremiyorsanız biraz zor oluyor diyebilirim. E, şimdi hep beraber e, oyuna geçelim. Tankımızı test edelim. Evet, S U yüz yirmi iki ile devam ediyoruz. Tabii şu iki tane mal geldi. Beni sıkıştırdılar orada. Böyle bir ilerleyelim C'ye doğru. Orada güzel yerlere bulup pusalım. Her zamanki gibi. Biliyorsunuz e, pusmak bizim işimiz. Hele ki tank avcısı oynarken zaten bu e, tankın amacı o. Yani şöyle iyi sote bir yerler vurup gelene geçene ateş etmek. Tabi herhalde bunların da C'ye gelmeye niyeti yok ki. Daha önümüze kimse düşmedi. Evet, şurada bir Tiger iki P var. Onu da deldik ama akıllı çıktı. Tareti mühimmat almamış. Şurada bir tane o ne lan, önümüzden taret geçiyor. Bir tane daha atsam delerim diyecektim ama evet, güzel arkadaşım, yani oraya da smoke atmasan iyiydi ama bizi kör etti, farkında değil. Şu arada birisi mi var? Aynen öyle. O ne? O da bir Jagdtiger. Tabii şimdi bu e, S U yüz yirmi ikinin de arkadaşlar böyle bir olay var. Gördüğünüz gibi e, Jagdtiger'ı üst gövdeden çok rahat bir şekilde delebiliyor. Çünkü niye? Attığımız mühimmat üç yüz elli milimetre bir delişe sahip A P D S.
Yani e, bu seviyelere göre çok güçlü bir mühimmat. Ha, tankımız o kadar güçlü değil. E, şimdi e, hani fazla bir zırhı var e, diyemem ama e, attığımız mühimmat çok güzel. Hele ki bu seviyede önüne gelene affetmiyor yani. Evet, şimdi bu testimizi bir de mouse'la deneyelim. Evet. Yandan güzel bir deliş. bir santim iki santim daha sağa atarsa mouse patlayacak. Evet, şimdi hep beraber izliyoruz uygulamalı. Evet, gördüğünüz gibi mouse arkadaşımız komple e, mühimmatı tanka yüklediği için biz de yandan e, çok güzel mühimmatını ateş ederek mouse'u patlattık. Şurada birisi var. Onu göremedim. Hala göremiyorum. O da bir M kırk yedi galiba. Ben oğlum nişan alamıyorum işte, bir sabit dur. Ya bu tank avcılarında da en kötü şeyi bu ya. Taret olmadığı için mecburen sürekli komple koca tankı çevirmek zorunda kalıyorsun. İki saniye bir yerinde dur, kayboldu gitti lavuk. Aha burada. Ha, dur. Çok güzel. Ondan önce biz ateş ettik. E şimdi yani o kadar kıvırmana, sağa sola gitmene değdi mi güzel kardeşim? Öyle de öldün, böyle de öleceksin yani. Adam üstüne indi lan resmen uçakla. Vallahi billahi adam üstüne indi resmen. Bak gördün mü, öldün işte. O kadar kaçmana gerek var mı? Yok. Abi buralara da smoke atıp e, geri çekilip biraz daha e, önümü çeviriyorum ki arkadan yemeyelim. O yüzden buralara smoke atıp çekilmek önemli. Şurada tam arada biri var. B'nin orada. Sen ne yapıyorsun? O da bir Abi ya bu sağdan sola bu namluyu çevirecek de ben ateş edeceğim. Aha burada bir M kırk altı var. Bak işte bu M kırk altıdan korkarım. Çünkü H T F satıyor. Yanlışlıkla namluyu çevirip atarsa paramparça eder. O yüzden hemen paleti de alıyoruz. Keyfimize bakıyoruz derken yine biri çaldı. Hani karşıdan da kimse kalmadı herhalde. Evet arkadaşlar, hani geliyorsunuz mu gelmiyorsunuz mu? Bittiniz mi? Karşıda bir, biri spot yedi. O ne? Dur bir bakalım. O da bir Tiger P. Ve dediğim gibi Tiger'ı da üst gövdeden yine çok rahatlıkla hiçbir şekilde zorlanmadan deliyoruz arkadaşlar. Yani bu tank böyle bir dengesiz bir tank. Acayip bir namlu ve mühimmat koymuşlar. Yani o ne lan? Çok güzel. Yükleyicisini de vurduk. Ha, seni yükleyicini vurduk. Daha nasıl hemen saniyesinde atıyorsun ya? Ya bu light tanklardan çektiğimiz ne arkadaş? Evet arkadaşlar, sizlerin de gördüğü gibi e, S U yüz yirmi iki ile güzel bir oyun çıkardık. E, dediğim gibi yani attığı mühimmat çok güzel. E, oyunda da zaten hem Jagdtiger hem de e, Tiger ikilerin üst gövdesini çok rahat bir şekilde deliyor. Ama e, fazla bir zırhı da olmadığı için zaten burada gördüğümüz gibi taret zırhı yüz milimetre, gövde zırhı da yüz milimetre. Sonunda da e, T doksan ikiye e, A P D S ile vurulduk. Yani benim yine oynamayı sevdiğim tanklardan e, bir tanesi ama dediğim gibi biraz oynayışı zor. Çünkü e, taret olmadığı için döndürmesi vesaire biraz problem. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın.